Merhaba arkadaşlar, bu videoda bazı yazılım ve teknoloji hisselerinin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ayrıca kanalımızdaki bir güncellemeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kanala üye olarak, yani aboneliğin dışında üye olarak bronz üyelikle birlikte istediğiniz hisselere analiz önceliği ve daha kısa süreli ve sık sık analizlerin sizlerle gelmesinin avantajını sağlıyor. Ayrıca hissedeki maliyetinize göre, yorumlara göre üyelere özgü kısa, orta vadeli stratejiler belirleyebiliyoruz. Mevcut elinizdeki hisselerle ilgili trend yönlü paylaşım ve ayrıca kısa vadeli ve ilave indikatör destekli analizler, bir de temel analiz ve indikatör stratejileriyle de finansal okuryazarlığı güçlendirme anlamında destekler, avantajlar sağlıyor. Özellikle elinizdeki hisselerle ilgili daha sık, daha güncel analizlerin gelmesini, hissedeki durumunuza, hissenin trend yönüne göre ne tarafa nasıl bir karar anlamında ciddi katkılar sağlayacağını düşündüğüm bu bronz üyeliğe aylık sadece 50 lirayla üye olabilirsiniz değerli dostlar. Evet, bu bildirimi de yaptıktan sonra hisselerimize geçiyoruz. Bu videodaki ilk hissemiz Forte, ardından Kafein, Patek ve SDTR ile devam edeceğiz. Önce Forte'ye bakıyoruz. Forte'de arkadaşlar son günlerde derin bir düşüş var. Burada hissede bir negatif uyumsuzluk çalışmış. Yani burada RSI aşağı giderken hisseyi yukarı, haliyle bir geri çekilme söz konusu. İndikatörümüz negatif tarafa geçmiş. 50 günlük ortalama hala pozitifte, bu ümit verici hala. Ama kısada bir düşüş süreci görüyoruz. Ki bu da normal zaten, birazdan detaylandıracağım. Ortalamalarımıza bakacak olursak ise hissemiz 20 ve 50 günlük ortalamaları aşağı kırmış ve 200 günlük ortalamaya doğru yol almış durumda. Bu 200 günlük ortalamada turuncu çizgi arkadaşlar 68 lira 30 kuruşa denk geliyor. Ichimoku bulutuna bakalım. Bulutta da gördüğünüz gibi bulut hala yeşil. Ama hisse gelmiş, bulutun içine girmiş, böyle iğne atıp çekilmiş. Burada bulutun altına inmediğimiz sürece, yani 72 liranın altına inmediği sürece burada manevra yapıp yukarı gitmesini bekleriz. Ama bulutun altına inerse hisse biraz tatsızlaşır. Gelelim analizimize. Arkadaşlar bu hissede güzel bir aslında trend varmış. Böyle bir kanal tutturmuş gidiyormuş. Bakın şuradan. Ama ne var ki bu trendin kırıldığını görüyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi bu yükselen trend özellikle dün ve bugünkü düşüşlerle birlikte aşağı yönlü kırılmış oldu. Şuradan alsak ne olur bakalım. Evet, buradan da alsak, oradan da alsak bu kırılmış. Evet, orta vadeli şu Ekim 2024'ten gelen şu uzun vadeli bu trend kırılmış. Şimdi hissede zaten biz burada açıkçası daha önceki analizlerimizde de ne yapmıştık? Yatay destek ve dirençleri daha çok ciddiye almıştık. Ve burada gördüğünüz gibi hisse bakın halka arz olduktan sonra şu bölgede koştur koştur tavan serileriyle bakın 10 liralardan 12 liralardan 120 liraya bir 10 kat gittikten sonra 10 katlık bu 120 liradan bu sefer geldi 41 liraya. 3'te 1 fiyatına indi. Şimdi buradan tekrar bir yol aldı. 70'e geldi ama daha yolu bitmedi. Buradan en basit şeyden baksak bile arkadaşlar bakın Fibonacci'den buradan da Fibo 382'ye denk geliyor. Yükselişine göre bakacak olursak da şuradaki şöyle bakıyoruz. Evet. Yaklaşık Fibo 786'dan dönmüş. Bu çanağı yapmış. Şimdi bu hissede üstteki mavi çizgiler direnç bölgeleri. Bu hissede çok güzel bir bakın tobo olayı var aslında. Şurada bakın bir böyle omuz baş omuz yapmış falan. Sonrasını getirememiş olabilir. Bunlar normal şeyler. Biz destek dirençlerimizden bahsedelim. Hisse nereden döner, nereye gider? Can alıcı kısmı bu. Şimdi Forte'de bu mor çizgiyi konumlandıracağımız yer çok önemli arkadaşlar. Evet. 66 lira 90 kuruş. Yani dileyen daha üst yerlerde de stop loss belirleyebilir. Ancak stop loss ben şu bölgenin çok kez destek olarak çalışması nedeniyle yine hissemizde güçlü destek olacağı kanaatindeyim.
Nedeni de gördüğünüz gibi 1, 2, 3 kere net destek. Şu iki kırmızı okla gösterdiğim yerlerde de net direnç olarak çalışmış. Ve dolayısıyla hissemizi en kötü senaryoda 66 lira 90 kuruşluk bu bölgeden destek almasını bekliyorum. Hissede şu tobomsu, yani şuradaki tobo diyelim. Evet, aslında çok güzel bir tobo. Omuz, baş, omuz. Sonra bir yukarı gitmiş, onay alır gibi yapmış, yukarı gitmiş. Buradaki esas olayın, yani bu hissedeki olayın zigzag yaparak bu şekilde dökmelerle, stop patlatmalarla yukarı olacağını görüyorum. Şundan dolayı bunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın nasıl ki düşerken zigzag yapa yapa tepkiler vere vere indirdilerse, şimdi aynısını bu sefer yukarı yönlü yapıyorlar. Yani bakın buradan buraya gelmesi Ağustos 2023'ten Ekim 2024'e kadar neredeyse 1,5 yılda bunu indirmişler. Şimdi bu sefer nasıl çalışıyor? Bakın bu sefer de zigzag yapa yapa yukarı gidiyor. Şimdi aşağı iniyor. Sonra yukarı gidecek. Bu çanağı böyle tamamlayacak. Yani nasıl ki zigzag yapa yapa indirdilerse zigzag yapa yapa yukarı götürecekler. Lafın kısası 66 lira güçlü yatay destek seviyemiz arkadaşlar. Dileyen şuralarda da 70 seviyesinde de stop kes, zarar kes yapabilir. Daha kısa vadeli trade edenler için söylüyorum. 71 lira hatta şöyle tam sıfırlayayım şuraya. Evet. 70 lira 40 kuruş. Ama ben güçlü desteğin burada 66 lira 90 kuruşluk mor çizgi olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla 66 lira 99 kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece dediğim gibi sıralı hedefler ve aynı zamanda uzun vadeli çanak formasyonu hedefi şu şekilde arkadaşlar. Bu küçük çanak bakın ilk yaptığı şey. Uzun vadede sıralı hedeflerimiz dediğim gibi 89 lira, 105 lira ve 127 liralık yatay mavi çizgiler hissemizdeki şöyle uzun vadede gideceği seviyeler. Bu şekilde bir çanak formasyonuna gitmesini bekliyoruz. Evet, gerek Forte gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı rica ediyorum.
Ayrıca katıl butonundan üye olabilirsiniz. Ve geldik kafeine arkadaşlar. Kafein yorumlarda da çok sorulan hisselerden. Kafeine baktığımızda bu da RSI'de bir soğuma görüyoruz. 49'a sarkmış ama ortalaması hala 50'nin üstünde. Yani biraz arafta duruyor. Tam stop olmuş diyemeyiz. Ortalamalarda baktığımızda güzel bir kavuşma var. Yani 20 günlük mor, 50 günlük yeşil ve 200 günlük turuncu ortalamalarımız nizami olarak dizilmiş ve hissemiz de bugün gördüğünüz gibi hatta 50 günlük ortalamanın bile altına sarkıp orada fitili bırakıp yukarı çekilmiş durumda. Yani tut diyor. Henüz bir sat yok. Ichimoku bulutu da ne diyor? Şu an tut diyor. Sadece burada span içeride, hala dışarı çıkmamış. Ama herhangi bir sat sinyali henüz üretmemiş. Peki kafein yazılımda ne oluyor, ne bitiyor? Kafeinde bakın burada 1 lira 80 kuruştan başlattığı rally'yi 21 lirada, burada 20 kattan fazla, neredeyse 20 kat şey gitmiş. 1.80'den yok 10 küsur kat, 10-12 kat gitmiş. Ardından da tabii derin bir düşüş. Burada gördüğünüz gibi üstteki mavi çizgi gördüğü zirve seviyesi hissemizin. Alttaki çizgi ise bir dip destek. Şunu hatta şöyle siyah yapalım. Evet. Siyah çizgi 8 lira 28 kuruş, bu dip destek arkadaşlar. Alttaki 10 lira 10 kuruş ise güçlü yatay desteğimiz. Yani hissede zaten formasyonu görüyorsunuz. Bakalım düşeni kırmış mı? Bu da düşen trend işte hissenin üzerinde baskı yapan çizgi. Neden baskı yapıyor? Bakın buradan dönmüş. Aynı açıyla buradan dönmüş, buradan dönmüş. Dolayısıyla bu kırmızı düşeni kırması lazım ki hisse yeni orta uzun vadeli güçlü yükselişler ortaya koyabilsin. Evet, kırmızı düşenimizi de etiketliyoruz ve toparlıyoruz. Arkadaşlar kafeinde güçlü yatay desteğimiz 10 lira 10 kuruşluk mor çizgi. Kırmızı düşenimiz ise 11 lira 64 kuruşluk bu kırmızı çizgi. Bakın burada kırmızı düşenle yatay mor çizgi arasında bir üçgen var. İşte bu sarı üçgeni mumlarla doldurup kırılım yönünü takip edeceğiz. Eğer mor çizgi aşağı kırarsa stop olunabilir. Çünkü 8 lira 28 kuruşluk alttaki siyah çizgiye iner.
Ki o alttaki siyah çizgi de çok güçlü bir destek arkadaşlar. Bakın çok kez çalışmış. Hatta geçmişte direnç olarak çalışmış bir yer. Yani burada direnç olarak çalışmış. Sonra gelip güçlü desteğe dönüşmüş. Ama 10 lira 10 kuruşluk mor çizgi üzerinde olduğu sürece kırmızı düşeni kırmasını bekleriz. O da 11 lira 64 kuruş. Kırmızı düşeni de kırması halinde sıralı hedeflerimiz 13 lira 65 kuruş ve 21 lira 4 kuruş arkadaşlar, 21.04. Orada da şöyle bir resim çıkacak bu hissede de. Orta uzun vadeli formasyonumuz bu uzun vadeli bu çanağın tamamlanmasıdır. Evet, kafeinde de durum bu şekilde. Gerek kafein gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarla videoya destek olmayı unutmayın sevgili dostlar. Ve Patek'e geçiyoruz. Pasifik Teknoloji. Pasifik Teknoloji çok güzel. Bakın burada Temmuz ikinci yarısında bir aşırı ısınma yapmış. Sonra yatayda çok güzel bir soğuma, RSI'yi de indirmiş. Şimdi tekrar RSI yeni bir yükseliş dalgasına hazırlanıyor. RSI indikatörümüz pozitif. Ortalamalara bakıyoruz. Ortalamalar da gayet güzel. Hisse burada ortalamalardan uzaklaştıktan sonra, yani Temmuz'un ikinci yarısında sonra gelmiş. Bakın ortalamaları beklemiş. Onlardan destek almış. Çok güzel. Ve şimdi tekrar bir yükselişe hazırlanıyor. Patek gayet güzel. Ichimoku bulutumuz da yine tüm koşullarıyla bu hisseyi tutuyor. Peki destek direnç ne durumda bu hissede? Neyi takip edeceğiz? Ne yapacağız? Şimdi çizgilerimizi renklendirelim. Her zamanki gibi mavi en üstte koyduk, gökyüzü hedefimiz. Mor çizgi güçlü destek bölgemiz ve alttaki siyah çizgide dip. Şimdi burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Bu hisse gerçekten çok dikkat çekici bir yerde duruyor. Tam rampada koşmaya hazır. Daha önce 3 kere bakın net bir şekilde direnç olarak çalışmış ve hatta şurada da destek olarak çalışmış bir mor çizgi. Bu çok önemli. Mor çizgi çok güçlü bir seviye.
Geçmişte destek olarak çalışmış, sonra tam 3 kere direnç olarak çalışmış ve sonra girdaba dönüşmüş. Tam burası. Burada da kıyım yapmışlar. Çizginin altı üstü, altı üstü. Yani her seferinde adam malı toplayıp bu dipten toplayıp getirip burada satıyormuş. Ama alıcı bulamadığı için aşağı. Yine getirip buraya, yine alıcı bulamayıp aşağı. Yine getirip yine alıcı bulamayıp yine aşağı. Bu sefer alıcı satıcı sıkı pazarlık içinde arkadaşlar. Mal transferi. Yani burası gibi değil, burası gibi değil. Yani hemen indir bas aşağı. Bu sefer basmıyorlar. Burada bir ciddi pazarlık var. Şimdi bunu alan adam çünkü 27 liradan malı alıp 42'ye götürecek. Hatta 42 lira 90 kuruşa götürecek. Orada güzel bir marj var. Bakalım yüzde kaç marj var? %60'ı var yani. Temiz bir %60 marj gayet güzel. Şimdi haliyle 26 lira 22 kuruş bu hissede destek seviyesi arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımız bu çanağı tamamlaması lazım. Şunu da yeşil yapalım bakın. Sarı kısım tamam. Şimdi yeşil kısım. Resim bu. Dolayısıyla <clears throat> 26 lira 22 kuruşluk mor çizgi güçlü destek seviyemiz. 26 lira 22 kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece hedefimiz 42 lira 98 kuruşluk mavi çizgi olacak. Eğer 26-22'de tutunamazsa 21 lira 98 kuruşa inme riski doğar. Burası güçlü destek bölgesi. Ama 26 lira 22 kuruş gerçekten güçlü destek. Üstünde olduğu sürece ki üstünde kalacak gibi duruyor ki yani göstergeler de çok olumlu. Yukarı yönde akmaması için hiçbir engel yok. 26 lira 22 kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece hedef 42 lira. Yukarı yönlü aktıkça trend çizgileri falan da ekler süsleriz. Ama esas şu anki olay hisse pozitif bölgede. Yani düşmekten çok yükselmeye yakın. Evet, geçiyoruz SDTTR'ye ama dediğim gibi arkadaşlar Gerek Patek gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için videoya beğeni ve yorumlarla destek olmanızı ve henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca bronz üyelikle katıl tuşundan az önce bahsettiğim üye olarak da ekstra avantajlardan hissenize özgü spesifik detaylı analizlerle de hissenin güncel konumu, yönü gibi maliyet bazlı analizler gibi spesifik analizlerden de istifade edebilirsiniz. Ve geldik SDTTR'ye. SDTTR hissesine bakacak olursak hissemizde evet kısada RSI'yi ne yapmış? Ortalamasını aşağı kesmiş olabilir. Zigzaglar olur ama hala pozitif taraftayız. Hala sata geçmemiş RSI'miz. Ortalamalara bakıyoruz. Evet, bu hissede hala Golden Cross gelmediği için hissede bu tarz baskılar, yani biraz daha volatil hareketler görebiliriz. Ta ki şu 20 ve 50 günlük ortalamalar 200 günlük turuncu ortalamanın üstüne atana kadar sabır çektirir, olur böyle şeyler. Şu an için olumlu tarafı şu, hem 20 günlük hem 50 günlük ortalamalardan, yani 191 ve 188 liralardan ne yapıyor? Destek görüyor hissemiz şu an hala sat tarafına geçmemiş. Ichimoku'ya bakıyoruz. Ichimoku da gerçekten çok güzel işaretler veriyor. Bulut hala kırmızı maalesef ama bulut daralıyor arkadaşlar. Yeşil bir bulut verecek gibi duruyor. Hisse fiyatı da buluta yakın ve Tenkan Kijun çizgileri de mavi ve kahverengi çizgiler de buluta girmeye yakın. Yani burada belki biraz zigzaglar yapar ama sonrasında bu hissede ta ki zaten buradan Golden Cross da gelir. Oradan hisse akar. Yani deminki bahsettiğim işte 50 günlük yeşil ortalamanın 200 günlük turuncuyu yukarı kesmesi mevzusu. O da zaten zamansallıkla da baksan kabaca şöyle bir çizelim bakalım. Var daha epey ama yani Ekim ortası falan gibi Golden Cross gelmesi muhtemel duruyor. Bir aksilik olmazsa, hisseyi sert bir şekilde aşağı dövmezlerse. Şu an için bunun için bir neden yok açıkçası. Yani hissenin gitmemesi için bir engel yok. Neden gitmesin? Gayet güzel bir şirket. Düşük sermayeli, karlı.
Evet, bu hissedeki resim bu arkadaşlar, çizgilerimiz. Bu da vaktinde tavanlar, tavanlar, uçmalar, kaçmalar. Sonra 468 zirvesi, sonra oradan düştü 167 liraya, yani 3'te 1 fiyatına %60-70 düştü. Şimdi tekrar ne yapıyor arkadaşlar? Düştü, buradan manevra yapıyor. Ne diyoruz? Mal transfer bölgesi, konsolidasyon bölgesi, tekrar zirve bölgesi. Şu an ne yapıyor? Bu konsolidasyon bölgesini dolduruyor. Sonra da yukarıdaki boş kutuya götürüp orada hisseleri dirençte satacaklar. Ya da geri salıp malı döküp öyle götürecekler. Yani hissedarları. Evet, şimdi burada biz tabi orayla ilgili değiliz. Biz burada hissemizde destek dirençlerle ilgiliyiz. Ona daha var çünkü her şeyin vakti var. Şu an biz buradaki trende bakıyoruz. Buradaki trend düşen trend maalesef. Hala düşeni kıramadık. Şimdi bu düşen ne zamanki kırılır hisse o zaman eski zirvesine koşar. Şimdi burada bir üçgen görüyorsunuz. Buradaki üçgeni bir süre doldurmakla meşgul olacak gibi. Bu da çok normal. Bakın bu bizim üçgenimiz. İşte bu sarı üçgenin içinde zigzaglar olacaktır. Yukarı aşağı yukarı aşağı. Yukarı hedefimiz 251. Evet, 251. Şimdi yatay desteğimiz 167 lira. Bu çok önemli arkadaşlar. Alttaki mor çizgi 167 lira SDTR'deki destek. Bu mor çizgi içinde üstünde olduğu sürece böyle zigzaglar olabilir. Ha, ne zaman ki bu 250 liralık güncel değerle 250 lira zamansallıkla aşağı iner. Bu kırmızı düşeni kırdı. Hedef 285. Onu da yukarı kırdığında hedef 468 lira eski zirvesi olacak. Bu bizim zaten uzun vadeli hedefimiz arkadaşlar. Bu yeşil çanak tamamlanacak. SDTR'de de durum bu şekilde. Yani 167 lira güçlü destek, 251 lira güncel değerli direncimiz. Bu kırmızı düşenle yatay mor çizgi arasındaki üçgeni yukarı kırması halinde sıralı hedefler 285 ve 468 liralık hedefler. Bu ve benzer videolar için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı unutmayın. Ayrıca hala abone değilseniz ücretsiz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videoların, hisselerinizin daha sık analizlerinin gelmesi ve güncel durumunun indikatör ve temel analiz destekli olarak Mevcut maliyetiniz bazlı, nerede olduğu, trendinin ne tarafa eğilimde olduğu, analiz önceliği ve kısa süreli sık analizlerle istediğiniz hisselerin gelmesi için de ayrıca üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bronz üyelikle 50 lira aylık ücretle bronz üye olup bu ayrıcalıklardan da yararlanabilirsiniz. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.